Herkese merhaba. Yepyeni bir örgü videosuyla karşınızdayım. Bu kış sıcacık tutacak bir bere tarifim var arkadaşlar. Hem çok kolay hem de çok şık bir bere öreceğiz birlikte. Tarifte Nako Lora otuz altı on yedi numara petrol rengi bir ip kullanıyoruz ve dokuz milim şiş kullanacağız. Açıklama kısmında da detaylı bilgiler yer alacak bu arada. Şimdi hızlıca birlikte örmeye başlayalım. kırk dört adet ilmek atarak başlıyoruz. İpimizin bir tarafını kırk dört ilmeğe yetecek kadar uzunlukta bırakalım. Şişimizi elimize alıyoruz. Bu arada her videomda ilmek atılışını gösteriyorum. Daha önceki videoları izlemeyenler olabilir. Bundan kaynaklı. Hızlı bir şekilde göstereceğim. altı, yedi, bu şekilde kırk dört tane ilmek atalım arkadaşlar. Sonrasında devam edelim videoya. kırk dört tane ilmek attık. Şu kısma da bir tane düğüm atın. Şimdi ilmeklerimizi örmeye başlıyoruz. İlk ilmeğimi düz olarak örüyorum. Sadece ilk ilmeğimizi ve son ilmeğimizi tek olarak alacağız. Diğer ilmeklerimiz iki düz iki ters şeklinde ilerleyecek. İlk ilmeğimi düz aldığım için diğer iki ilmeğimi ters alıyorum. Şimdi sıra sonuna kadar dediğim gibi iki düz iki ters olarak öreceğiz. İpimi öne aldım. İki tane ters ilmek ördüm. Şimdi arkaya atıyorum. İki tane düz ördüm. Bu şekilde son ilmeğe kadar iki ters, iki düz olarak ilerlemeye devam edelim. Son üç ilmeğe geldim. İpimi öne aldım. iki ters, Ve bir tane düz örüyorum. Şimdi diğer tarafa geçiyoruz. Burada terslerin üzerine ters, düzlerin üzerine düz öreceğiz. Şişimizi buradan geçirelim ve ipi bu şekilde arkaya atalım. Şimdi iki düz, iki ters aynı şekilde ilerleyelim. Sıra sonuna kadar dediğim gibi ters üzerine ters, düz üzerine düz örmüş olacağız. Ve yine sıra sonunda tek bir ilmeğimiz ters olacak. Yine sıra sonundayım. Son üç ilmeğim kaldı. Bunları da iki düz ve bir ters örerek sırayı bitiriyorum. Bu şekilde gösterdiğim gibi istediğiniz uzunluğa kadar örüyorsunuz ve sonrasında nasıl dikeceğiz, nasıl keseceğiz bunları göstereceğim. İstediğim uzunluğa kadar ördüm. yirmi yedi santimetre şu anda benim ördüğüm boyut. Biraz da ütü buharıyla örgümüzü açtım. Şimdi kesme işlemine geçeceğiz. Bu arada ikinci ipe geçtim. Pompon için de ip yeterli gelmeyecek. Yani iki adet ip gerekiyor arkadaşlar. İlk ilmeğimi ters ördüm ve geri şişe aldım. Şimdi ikisini bir düz örüp kesiyorum. Geri ilmeğimi şişe aldım. İkisini düz ördüm ve kestim. Şimdi ters ilmeklere geldiğimiz için ilmeği geri şişe aldım. Fakat bu sefer ters örerek kesiyorum. Şimdi geri aldım tekrar ilmeği. Yine ters örerek iki ilmeği birlikte örerek kestik. Sıra sonuna kadar keserek devam ettim. Son birkaç adet ilmeğim kaldı. Aynı işlemi bunlara da uyguluyorum. İpimiz kalın olduğu için kesme işlemi çok rahat bir şekilde yapılıyor.
Gördüğünüz gibi tersi ters örerek, düzü de düz örerek kesiyoruz. Son bir adet ilmeğimiz kaldı. Bunu da ters örerek kestim. Son kalan ilmeğimizi de şöyle tığ yardımıyla bir zincir çekip kapatalım. Sonrasında biraz uzunca bir ip keselim ve dikmek için kullanacağız. Şimdi dikme işlemine başlayalım birlikte. İpimizi iğnemizden geçirdik. Bu taraf iç kısım olacak burada çünkü bağlama yeri var. Burayı içe aldım. Şimdi böyle bakılınca bir şeye benzemiyor ama birazdan güzel bir bere olacak. Karşılıklı olarak dikerek ve diktiğimizde de hiçbir şekilde dikme olduğu anlaşılmayacak şekilde dikeceğiz. Karşı tarafta ilk araya battım. İpimi çekiyorum. Bakın, batacağımız yerleri göstereceğim size. Bu kenarlar düz örgü biliyorsunuz ki. Bu düz örgülerin arasındaki kısımlara batacağız. Yani şuralara. Bakın bir üstte yine bu araya batacağız. Bu şekilde karşılıklı olarak bir bu tarafa bir bu tarafa batarak örgüyü dikeceğiz. Şimdi bu taraftayım. Sıradaki ilmeğime batacağım. Şimdi diğer tarafa geçiyorum. Gösterdiğim şekilde düz örgülerin içine batın.
Bu şekilde ilerleyelim arkadaşlar sıra sonuna kadar. Bakın bu şekilde gözükecek siz de aynı işlemi yaptığınızda. Şimdi kalan kısımları da diktikten sonra kaldığımız yerden devam edelim. Tüm ilmekleri birleştirdim. Sıranın sonuna geldim. Dikmek için kullandığım ipten artan kısım ve ilmek başlarken artan ipim var. Bunları birbirine düğüm atarak birleştiriyorum ve bu kısmın açılmasını engellemiş oluyorum. Buraya sıkıca iki tane ilmek atacağız. Daha sonrasında bunu iç kısmı alarak kaybedeceğiz. İpleri de keserek görünmesini engelleyeceğiz. Şimdi tepe kısmı için gerekli işlemleri yapalım. Biraz uzunlukta bir ip kestim. Arka kısmını çeviriyorum. Ve tığ yardımı ile bu ipi aralardan geçerek sonrasında sıkıştırıp bağlayacağız. Belirli aralar, aralıklardan ipi bu şekilde geçirin. Ben düz örgülerin olduğu kısımlardan geçiriyorum. İki ipi böyle birleştirdim. Sıkıca bağlayarak tepe noktasını birbirine iyice yakınlaştırın. Tepe noktası bu şekilde gözükecek. Buraya ben bir tane pompon ekleyeceğim.
Şimdi pomponu da ekledikten sonra videoma devam ediyorum. Ve beremiz hazır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ben pompon diktim. Pomponsuz da çok güzel duruyor. O şekilde de kullanabilirsiniz. Yapılışı çok kolay ve çok kısa bir şekilde örülüyor. Tüm detaylar video içerisinde yer alıyor. Aynı şekilde açıklama kısmına da gerekli bilgileri ekleyeceğim. Instagram adresim de aşağıda. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Videomu beğendiyseniz de beğen butonuna tıklamayı ve abone olmayı unutmayın. Zil butonunu aktifleştirerek de yeni videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar sağlıkla kalın, hoşça kalın.